Evet, merhaba. Bugün sizlerle öğretim stratejilerinden araştırma ve inceleme yoluyla öğretim stratejisini konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki öğretim stratejileri içerisinde sunuş yoluyla öğretimden, buluş yoluyla öğretimden ve araştırma ve inceleme yoluyla öğretimden oluşan bir üçlü strateji söz konusu. Buluş yoluyla öğretim dediğimiz zaman biraz daha öğrenmeyi işin içerisine katan, sunuş yoluyla biraz daha eğitmenleri ön plana çıkaran bir kısım vardı. Araştırma ve inceleme yoluyla öğretimde biraz daha bilimsel, biliyorsunuz araştırma dediğimiz zaman genelde bilimsel bir problem çözüm tekniği aklımıza geliyor. Burada öğrenme aslında hedeflere uygun şekilde tabii ki öğrenciye uygun ve gerçek hayatla iç içe bir problem üzerine konuşarak, o problem çözme aşamaları kullanılarak, o bilimsel araştırma teknikleri biliyorsunuz, oradaki problem çözme aşamaları kullanılarak gerçekleştirilen ve genelde kursiyerin ve öğrencinin bu sürecin merkezinde yer aldığı bir anlayış burada ve süreç olarak da bu problem çözme aşamalarının kullanıldığı bir stratejiden bahsediyoruz sizlere. Tabii o zaman ne var? Araştırma stratejilerindeki öğretim aşamaları aslında bizim bilimsel problem çözme ile ilgili olan aşamaların aynısı. Yani öncelikle bir problemin tanımlanması var. Tabii öncesine, yani bir öncesine de, yani sıfır numara gibi düşünebilirsiniz bunu. Problemin farkına varılması sonucu aslında var. Yani bir problem farkına varıldıktan sonra biz bir problemin tanımlanmasını yapabiliriz bu öğrenme stratejisinde. Yani bilimsel araştırmadan farklı olarak problemin farkına varılması aşaması burada birinci olarak aslında ele alınabilir. Sonrasında yine araştırma yöntemlerinin birincisi olan problemin tanımlanması, daha sonra bir hipotez ortaya koyulması, verilerin toplanması, çözüm yollarının uygulanması ve sonunda bir çözümün ortaya konması bu öğretim yolunun bize gösterdiği aşamalar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada genel olarak araştırma ve inceleme yapan öğrenci tabii ki burada bir hedefe ulaşmak için yapılan bir anlayışla ilerliyorlar ve burada özellikle problemin çözümünde bu basamaklar tek tek uygulanarak aktif bir şekilde öğrenci katılım sağlıyor. Öğrenci araştırdıkça da öğrenme gerçekleşiyor. Yani aslında ne var? Bilimsel öğrenme özellikle üniversiteden sonraki kısımda ve hatta yüksek lisans ve doktora kısmında öğrenci bizzat öğrenimini bu anlayışla, bu stratejiyle ilerletiyor. Ülkemizde en çok bu öğrenme stratejisinin kullanıldığı yer tabii ki üniversiteler. Burada öğretmen, üniversitelerdeki ismiyle danışmanlar daha çok yol gösterici, yönlendirici ve rehber bir rol üstleniyorlar ve aslında problemin çözümüne çok da bir anlamda aktif olarak katkı sağlamıyorlar. Yani ne var? Bir tümden gelin bir süreç var. Bir de tümevarım bir süreç birlikte kullanılıyor bu anlayışta. Burada problem çözme anlayışının olduğunu net bir şekilde söyleyeceğiz. Becerileri Bu sayede geliştiriyor öğrenci. Hatta bu bağımsız düşünme, bilimsel anlayış becerileri de burada kesinlikle gelişiyor ve hayattaki sorunlar bu şekilde daha rahat çözüme kavuşmaya başlıyor. Çünkü neden? Bilimsel yöntem diyor ki veri toplayın, verilere göre hareket edin, literatüre dikkate alın ve sonuçları iyi değerlendirin. Ama ne var? Bu yöntemler biraz zaman alıyor. Nasıl ki doktora 4 yıl sürüyor, yüksek lisans 2 yıl sürüyor. Bir konuyu üzerine çalışıyorsunuz bu süreçlerde. Yani ne yapamıyorsunuz? İşin açıkçası normal orta öğretimde, işte liselerde her ders için böyle çalışmaları yapamıyorsunuz. Çünkü zaman yetmiyor. Sınıf dışı çalışmalar gerekebiliyor. Hedefler sapabiliyor. Yani her konunun öğretiminde kullanılacak bir strateji değil ne yazık ki bu strateji. Ama genel olarak bu stratejinin de ben çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Evet, bugünkü dersimizi de burada tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum.